Doğrudan saldırma pozisyonunda koşarak geliyor. Yani böyle bu. Bu her türlü realitede. Yani isterseniz muharebede olun, isterseniz günlük hayatta fark etmez. Bunlar, bunlar çok olan şeylerdir. Şimdi buradaki vereceğimiz ilk savunma tepkisi şu olacak. Savunma hareketi demiyor. Hareket denilebilir aslında ama bildiğimiz klasik anlamda bir hareketten bahsetmiyorum. Hop. İlk yapmam gereken şey tepkiyi alır almaz kendimi boşaltıyorum. Yani bir miktar dirençsizleşiyorum ki sarsılmadan arkaya doğru gidebilmem kolay olsun. Bu esnada ayakların pozisyonu arkadan düşmemi engelleyecek şekilde bir destek yapıyor. sıfır derece kırk beş derece. Daha sert gelebilirsin sen. bir, iki, bu. Oldukça sert ve benden demin yirmi otuz kilo daha ağır. Darbeyi hiç almıyorum demiyorum ama olabildiğince yumuşatıyorum. Bu pozisyonda kendimi kurtardım. Birinci bölüm bu. Sonra muhtemelen üzerime doğru gelmek isteyecektir. Benim için önemli olan en basit yoldan sonuca varacak tekniği uygulamak. Gelirken şu hareketi yapıyorsunuz içeri doğru. Bacağıma saldırmak isteyebilir. Baktım tekrardan geliyor. Tek yapacağım hareket şu. Tuttuğu yere dair herhangi bir teknik yapmıyorum. Bu bizim Savas'ın temel paradigması içinde yer alan önemli bir noktadır. Asla şu veya buradan kurtulmak veya herhangi bir şey. Mücadelesiz mücadeleden bahsediyorum. Benim yapmam gereken şeyin ne olduğu belli. Basit hareket etmek. Başka bir noktaya doğru gidiyorum. Bu beni kurtarır. Bu zaten buradaki direnci azaltacaktır. Bu vuruş geldiği zaman. Avuç içiyle yaparsanız çok güvenlidir. Yumruk şeklinde değil, avuç içi şeklinde ve çok da işe yarar. Hop gelirken tutmaya yakın vuruş mesafeme kendiliğinden girdiğinde tahmin edebilirsiniz nasıl bir sonuç ortaya çıkar zaten. Evet. Üçüncü pozisyonda şu. Gitti, gitti. Tam bu noktada yakaladı. Biz demiştik ki vuruş noktasına gelirken bunu yaparak sorunu çözebiliriz. Fakat çözemedik. Hamlemi yapamadım, yakaladı. O zaman ne yapacağım? Klasik olarak kendimi kurtarmaya çalışacağım. Ben de güreş tarzı bir mücadeleye gireceğim. Hayır, bunu da yapmıyorum. Yakaladığı anda boynundan kavruyorum ve tutuş noktasını, dengesini bozacak bir hareket yapıyorum. Ondan sonra vuruşu yapıyorum. Aslında bu noktaya getirmek istemiyordum. Gelirken vuruşu yapmak istiyordum ama olmadı. Bacağımdan bir şekilde yakaladı. O zaman tutuş dengesini bozuyorum ama bu önemli bir nokta. Şuna dikkat edelim. Tutuş dengesini bozmak için ben yan tarafa doğru bir yarım ay hamle yapıyorum ama buradan da kafasını çekiyorum. Ondan sonra rakip bende ve böylece bitiriyorum. Ayağı çevirdiğin anda tutuş zayıflıyor. Bir de bunu yaparsan gel. Tamam mı? Bastığın anda boşalttım ya, pozisyona sokuyorum kendimi. Düzgün olsun, güzel olsunla ilgilenmiyoruz biz. Ama prensiplere bağlı kalarak yapacağımız hareketlerin ben genelde sonuç alacağını düşünüyorum. Zaten buradaki bütün olarak baktığımda ilk doğru hamle az da olsa şunu yapmak, yapmak için de bunu arkaya atmak. Bu kadar basit.